Ve sayın seyirciler, Aynalıkavak Kasrı İstanbul'un saklı kalmış tarihi mekanlarından biri. Süs havuzu, çiçeklerle bezenmiş bahçesi ve farklı mimarisiyle de öne çıkıyor. Milli Saraylara ait bu güzel mekan ziyaretçilerine de tam bir görsel şölen sunuyor.
Dallarında kuşların cıvıldadığı sakız, erguvan ve çitlenbik ağaçları, incelikli mimari. Aynalıkavak Kasrı, İstanbul'un stresinden sıyrılmak isteyenler için eşsiz bir mekan olarak ziyaretçilerini bekliyor. Hasköy'de bulunan kasır, 1. Ahmet tarafından 17. yüzyılda Tersane-i Amire'nin çalışmalarını yakından izlemek için saray olarak inşa ettirildi. Zaman içinde tersanenin büyüyüp genişlemesiyle günümüze sadece Aynalıkavak Kasrı olarak kaldı. Yüzyıllardır Haliç kıyılarını süslüyor. Kasrın içinde bulunduğu yeşil alan bir dış bahçe ile iç bahçeden oluşuyor. Yeşilin her tonunun yer aldığı bahçede bir de süs havuzu bulunuyor. Milli Saraylar Başkanlığı'na ait bu kasırda yalnızca bahçenin güzelliği değil, kasrın dekorasyonu da göz dolduruyor.
Burası padişahın Aynalıkavak Kasrı'nda yerli ve yabancı devlet erkanını huzuruna kabul ettiği oda. 18. yüzyılda adeta bir diplomasi üssü olarak kullanılan bu alan Osmanlı Devleti için bir prestij mekan niteliğindeydi.
Aynalıkavak Kasrı aynı zamanda padişahların dinlendikleri, sanatla ilgilendikleri bir mekandı. Özellikle 3. Selim musikiyle ilgilenirken bu mekanda çokça vakit geçirdi. Aynalıkavak Kasrı pazartesi günleri hariç ziyaretçilerini bekliyor.